2024-2025 eğitim öğretim döneminde anaokulundan ilkokul, ortaokul, lise olmak üzere her kademede eğitim öğretimimizde tamamladık. Bu süreç içerisinde çocuklarımızın anaokulu ve ilkokul bölümlerinde akademik ve aynı zamanda dil başarılarını üst seviyelere taşıyarak uluslararası düzeyde İngilizce kazandıklarını, artı ortaokulda akademik çalışmasını güçlendirerek elde ettiğimiz sonuçlarda her yıl olduğu gibi gene 8. sınıfta 500 tam puanla bu yılımızda tamamladık. Aynı zamanda Kabataş, aynı zamanda Atatürk Fen Lisesi ve %50 oranda Fen Lisesi'ne yerleştirme oranıyla da ortaokul bölümündeki eğitim çalışmamızı tamamlamış olduk. Şimdi lisede birinci hedefimiz akademik başarıyı üst seviyede tutarak çocuklarımızın üniversite sınavında, yani YKS sınavındaki yerleştirme oranı, yani başarısını arttırmak. Bu anlamda da üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte yerleştirme oranında geçen yıla paralel olacak şekilde gene 14 tıp fakültesi, 5 tane hukuk fakültesi, mühendislik fakülteleri, çocuklarımızın gene %80-85 oranda istediği bölümlere yerleşme oranıyla YKS'de de güzel bir yerleştirme ve başarı oranını yakaladığımızı görmekteyiz. Tabii ki geçmiş yıllara baktığımız zaman bir önceki yılda gene bir 500 tam puan, yani 2023-2024 sezonunda da bir 500 tam puanımız, Tıp fakültemiz gene Türkiye'de çok güzel üniversitelere ve çok güzel liselere yerleştirme oranımız geleneğini bozmadan bu yılda devam ettiğini görmüş oluyoruz. Şunu paylaşabilirim sizlerle. Uzmanlar Koleji artık akademik başarısıyla, çocuklarımızın yabancı dil başarısıyla, sosyal becerisiyle, sportif faaliyetleriyle, başarılarıyla artık oturmuş bir kurum, oturmuş bir başarı, oturmuş bir sistem olduğunu öncelikli olarak bir eğitim politikasının mevcut olarak eğitim politikasının var olması, ikinci olarak iyi bir öğretmen kadrosunun şekillenmesi, üçüncü olarak da okulun mevcut koşullarının buna elverişli olarak yayınla desteklendiği zaman, bu unsurlar bir arada olduğu zaman her yıl başarı sistematik bir şekilde gelecektir, gelmiştir. Önümüzdeki yılın planları içerisinde de aynı ekip, aynı kadro, aynı sistemle gene Yalova'mızın eğitim seviyesini üst seviyelere, gene ortaokulda 500 tam puanlar, gene lisede Çocuklarımızın başarı oranını yüksek derecede tutarak ilk yüzde, ilk binde öğrenci sayısını arttırarak çok güzel sonuçlar çıkaracağını şimdiden bilgisini sizlerle paylaşabilirim. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Geçmiş yılın başarısı da, gelecek yılların başarısı da bir emek sonucunda, bir çalışma sonucunda ortaya çıkacak. Dolayısıyla Uzmanlar Koleji'nin 7. sezonunu tamamlayıp 8. sezona girerken bu 7 yıllık süreç içerisinde bir başarı destanı, bir başarı hikayesi yazdığını ve her geçen yıl bu başarıların üzerine ekleyerek devam ettiğini tüm velilerimizin takdirindedir ve tüm Yalova'mızın takdirindedir. Bu gelenek yine devam edecek. Biz bu geleneği sadece Yalova'mıza değil, Türkiye'deki birçok ilde de devam ettirmek amaçlı bir proje başlattık. Bu yıl Kocaeli'nde aynı geleneği, aynı başarı serüvenini devam ettirmek için bir şubeleşme çalışmasıyla bir kolejimiz ve bir de kurs merkezimizi gene bünyemize, Uzmanlar Eğitim Kurumları bünyesine dahil ettik. Bir sonraki yılın hedefi içerisinde İstanbul'da, Bursa'da, bunlar yakın zamandaki planlarımızın içerisinde bu eğitim geleneği, başarı geleneğini tüm Türkiye'deki birçok bölgeye taşımayı hedefliyoruz. Okulumuzun temel vizyonu Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı sosyal becerisi gelişmiş bir dünya vatandaşı yetiştirmek. Şimdi çocuklarımızın akademik başarısıyla birlikte bir dünya vatandaşı olabilecek statüde yetişirken iyi ekiple, iyi bir öğretmen kadrosuyla, iyi bir yayın çalışmasıyla ve iyi bir eğitim programıyla yol aldığımız zaman ortaya çıkacak başarı sonuçlarının bizi başarıya götürdüğünü geçmiş yıllardaki başarıyla görmüş olduk. Bunlar da önümüzdeki yıllarda gene bizler için birer hedef, vizyon, plan, program ve şekil içerisinde ortaya çıkacak çalışmaları belirlemiş oluyor. Uzmanlar Koleji her yıl kadrosuna güç katarak, her yıl binasına yenileme yaparak, her yıl eğitim kadrosuna seminerlerle destekleyerek, her yıl yönetim kadrosunu eğitim seminerlerle destekleyerek eğitime bakış açısını yenilemektedir. Bu yılda binamızın içerisindeki revize çalışmalarımızla çocuklarımızın eğitim öğretim ortamındaki kalitesini arttırarak bir çalışma yürüttük. Gene Kocaeli'ndeki kurumumuzda da kurum içerisindeki hem fiziki koşullardaki çalışma anlamındaki revizemiz hem de kadro anlamındaki Oradaki takviyemiz, oradaki aynı anlayışın Kocaeli'nde devam ettiğinin bir göstergesidir. Yalova'da sadece okulculuk sektöründe değil, kurs sektöründe de Uzmanlar Kurs Merkezi 2 yılını tamamlamıştır. Bu yıl önümüzdeki sezon 3. sezonuyla eğitim öğretim ortamında çocuklarımızın eksik olan yanlarını takviye yaparak sınav başarısının, akademik başarısının artması için eğitim faaliyetlerine devam edecektir. Bugün uzmanlar eğitim kurumları içerisinde kurs merkezimizin çalışmaları ve başarısı Yalova'da takdir gören çok güzel akademik başarı, akademik sonuçlar çıkaran bir kurum olarak devam etmektedir. Aynı zamanda 3-4-5 All Star yayınlarıyla kurs merkezimizde eğitim kalitesini bir tık üst seviyeye taşıyarak her hafta yaptığımız farklı Türkiye genel deneme sınavlarıyla çocuklarımızın Türkiye geneli sıralamalarını görmelerini sağlayarak çocuklarımızın ülke genelindeki birçok öğrenciyle rekabet etme, çalışma, onlarla kendini değerlendirme şansını bulması için yaratılan ortam ile sessiz, sakin bir şekilde ders çalışacakları bir kütüphane ortamıyla üniversite sınavına hazırlıkta veya YKS, LGS sınavına yönelik çalışmalarda da Uzmanlar Kurs Merkezi gene il birinciliğiyle, kitlesel bir başarısıyla kendi çalışmasını ispatlamış durumdadır. Aynı şekilde kurs merkezindeki bu bakış açısını Kocaeli'nde de bir Uzmanlar Kurs Merkezi bünyesinde aynı çalışmayı da Kocaeli'nde devam ettireceğiz. Orada da aynı yayınlar ve benzer şekilde güçlü kadroyla kurs merkezinde de çok iddialı bir çalışma yapacağımızı şimdiden sizlerle paylaşmak isterim. Uzmanlar Koleji bir Yalova markasıdır. Yalova'nın yerel markasıdır ve Yalova'dan Türkiye'ye açılan güzel bir eğitim markasıdır. Bu markanın çıkışı Yalova'daki tüm öğretmen arkadaşlarımızın, Yalova'daki tüm velilerimizin desteği birlikte kolektif çalışması sonucunda ortaya çıkmıştır. Bugün tüm Türkiye'de eğitim faaliyetine katkı sunmak bizler için büyük bir gururdur. Tüm Yalova halkına bu anlamda teşekkür ederim. Bizlere güvendikleri için, çocuklarını bize emanet ettikleri için hepsi için teşekkür ederim. Bilin ki bu emanet bizim başımızın üstünde yeri var. Bilin ki çocuklarınız bizim çocuklarımızdır. Teslim edilen her çocuğun akademik anlamda başarısını üst seviyeye taşımak bizim birinci önceliğimizdir. Çocuklarımızın eğitim kalitesi için her koşul, her ince detay düşünülerek, planlanarak oluşturulmuştur. Yeni eğitim öğretim dönemine hazırız.
Hem öğretmen kadromuz, hem yönetim kadromuz, hem okulun fiziki koşulları itibariyle 2025-2026 eğitim öğretim dönemine hazırız. Öğrencilerimizi bekliyoruz. Onlarla buluşacağımız günü bekliyoruz. Şimdiden yeni eğitim öğretim dönemi tüm Türkiye'deki öğrencilerimize ve velilerimize hayırlı olsun diliyorum.